Şu an makyajımı çıkarmamak için o kadar oyalanıyorum ki size anlatamam. İşten geldiğimden beri şu koltukta, şuradaki koltukta, bir oraya bir oraya. Var gücümü toplayıp banyoya gitmem gerekiyor.
First things first, I'ma say all the words inside my head. I'm far up the way that things have been. Oh.
Makyajımı da çıkardığıma göre artık günü kapatabilirim. Yarın görüşürüz. İyi geceler.
Günaydın. Sabahları böyle evden çıkıp yürümek, o işe gittiğim yol, aldığım böyle temiz hava o kadar iyi geliyor ki anlatamam. Gerçekten özellikle sabahları yürüyüş yapmanın vücudumuza kesinlikle bir etkisi var. Buna inanıyorum. Ben işten çıktım şimdi. Piazza AVM'ye geldim, evin yakınındaki. Hafta sonu nikah var. Orada giymek için böyle düz siyah bir stiletto istiyordum. O yüzden şimdi Kemal Tancu'ya doğru gidiyorum. Annem de oradaymış. Bugün iş çok güzel geçti arkadaşlar. Çünkü Instagram'dan çok fazla ulaşan takipçim oldu. Hep onları böyle projelere dahil ettik. Hem onlar da bir ek gelir sağlayacak aslında kendine. Hem de böyle seni çok takip ediyorum, çok seviyorum diyenler oldu. Bugün hatta Şeyma'ydı onlardan biri, çok tatlı bir kızdı dedim. Takipçilerim çok tatlıymış yani. Zaten öyle olduğunuzu biliyordum. Öyle bayağı bir kişiyi aldım toplantıya. Çok mutlu oldum ya. Mutlaka siz de izlemediyseniz benimle bir iş günüm vlogunu izleyin. Yani hepinizin katılabileceği projeler var içinde. Mutlaka sizleri de dahil ederiz. Böyle gerçekten mutlu oluyorum ya. Böyle olunca şimdi yürüyorum Kemal Tancu'ya doğru. Şu modeli deneyeceğim arkadaşlar. Bu 8'i daha iyi oldu bu arada, 38'i. Şöyle normal klasik stiletto modeli, çorapla denedim. Şu sanki daha çok sıktı gibi oldu ama. Daha iyi.
Ben bir şey söyleyeceğim.
Şimdi yaklaşık bir saat sonra bir toplantım var. Microsoft Teams'ten bir toplantıya gireceğim. O yüzden hazırlanıyorum. Şu küpeleri takmayı düşündüm. <laughs> Bu arada bugün evden çalışıyorum. Evden de çalışıyor olsak toplantıya girdiğimiz zaman iyi görünmek, iyi hissetmek çok önemli bence. Yani o toplantının verimini de arttırıyor. O yüzden böyle birazcık makyaj falan da yapacağım zaten şimdi. Hop, tamamdır. Hatta saçımı şöyle toplarım. Bakın küpeler hemen havayı değiştirdi. Üzerimde de böyle çizgili bir kazak var. Yani krap kazak gibi şöyle bir şey. Bu normalde uzundu ama ben bunu kendim kestim.
Hop, geldim.
Heh, geldin. Ben de <laughs> şeyde.
<laughs> Yok, geldim. Şu an en alttan başlamam gerekirse bu da güzel bir sekme olmuş.
Peki en üst kısım sana bir şey ifade ediyor mu?
Finansal skorum da
Birikim potansiyeli sence orada net ve anlaşılır mı?
birikim potansiyeli. Ben direkt şöyle düşündüm.
Mesela ilk konuşurken seninle konuştuğumuzu hatırlıyor musun? Bu ben sana okuduğumda bir orası sana şey gelmişti aslında. Çok net değil gibiydi finans.
Evet.
Mesela burada direkt şey dedin ama.
Öyle oldu. Daha sonra siz açıkladığınız zaman seçenekler arasında kısma giriyor demiştiniz. Ben oradan anladım bunu.
Yani bu şeyde. Peki çok soru sordum biliyorum ama çok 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 güzel cevapladın. O yüzden çok çok teşekkür ediyorum sana. Çok keyifli bir sohbet oldu. Umarım senin için de öyle olmuştur.
Benim için de çok keyifli oldu. Hoşça kalın.
Hep ben de aynı şekilde görüşmek üzere.
Toplantımız bitti. Sizi şöyle koysam nasıl olur? Süper olur bence. Kanalımdaki çekiliş sonunda açıkladım ve kontrol ettim. Instagram'dan da beni takip ediyor. Yorumu da var. Hiçbir sıkıntı yok. Kanalıma da abone. O yüzden artık açıkladım ve Instagram'dan kendisine ulaşmak kaldı. Sadece geri dönüş yaptığı takdirde ona hediyelerini yollayacağım. Eğer bir sıkıntı olursa o zaman yedek tarihlerden birine veririm hediye diye düşünüyorum. Bu arada şu an saat 6.30, şöyle görmüyorsunuz. Neyse saat 6.30 şu anda, bana inanıyorsunuzdur ve benim işim bitmedi hala. Birkaç saat daha çalışmayı düşünüyorum. Bugün toplantılar vardı. Biraz yoğundu. O yüzden şimdi devam ediyor çalışmalarım. Bu süreçte de videoyu kapamam daha iyi olur diye düşündüm. Çünkü ben mesai biter, sizinle böyle otururuz, akşam makyajımı çıkartırız, duş alırız falan diye düşünüyordum. Öyle sizle konuşmak istiyordum ama biraz işlerim uzayacak. Hala şöyle bilgisayar ekranı önümde açık. Hatta Excel'ler, <laughs> dosyalar. O yüzden ben çalışmaya devam ediyorum. Videoyu kapatmak istedim. Umarım sevdiğiniz bir vlog olmuştur. Böyle 2-3 günlük hayatımı size paylaşmak istedim. Buraya kadar izlediyseniz ne yapmanız gerektiğini bence artık biliyorsunuz. Kanalıma abone olmayı, videoya yorum yapmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. <laughs> Neden gaza geldim? <laughs> Bilmiyorum. Çok güzel ya. Hayat güzel. Gerçekten beynim yandı galiba. Tamam. Çalışmaktan beynim yandı. Anladım ben kendimi. Olur öyle. Şurada da böyle küpelerim falan var. Yavaş yavaş çıkartmaya, böyle happy hour, cuma moduna geçmeye hazırım. Benim için bugün haftanın son günü. Perşembe bugün. Yarın cuma, yarın çalışmayacağım. Yarın da farklı bir içerik çekeceğim size. Takipte kalın. Sizi çok seviyorum. Görüşürüz. Bay bay.